Bazı bölgeler vardır ki o bölgeler o coğrafyanın, o ülkenin tarihini değiştirecek olaylara şahit olmuştur. İşte biz de o bölgelerden biri olan Isparta'nın Eğirdir ilçesinde bulunuyoruz. Şimdi bu olaylardan birkaç tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki Anadolu'da çok bilinmese de Miryokefalon Savaşı'dır. Çoğumuz Anadolu'nun tapusunun alındığı Miryokefalon Savaşı'nı bilmeyiz ama Anadolu'nun kapısının açıldığı Malazgirt Zaferi'ni biliriz. 17 Eylül 1176'da bölgemizde geçen Miryokefalon Savaşı Gelendost sınırlarımız içerisinde gerçekleşmiş bir savaştır ve bölgemiz tarihi açısından çok önemlidir. Bahsetmemiz gereken diğer önemli bir vaka da Isparta dönemi boyunca 5 tane sadrazam yetiştirmiş, Süleyman Demirel'le birlikte 6. sadrazam yani başbakan yetiştirmiş önemli bir kenttir. Buna da vurgu yapmakta fayda var. Diğer önemli bir olay ise aslında yakın tarihimizi ilgilendiren bir olaydır. Kurtuluş Savaşı'nda Eğirdir bölgesi, Isparta bölgemiz ile birlikte çok önemli görevler ifa etmiştir. Nedir bu önemli görev? 1921 yılından itibaren bölgemiz Eğirdir Tren Garı dahil olmak üzere Eğirdir Gölü Büyük Taarruz'da cephe hattına lojistik destek vermek üzere su yolu olarak kullanılmıştır Eğirdir Gölü. Şu an üzerinde bulunduğumuz Demiryolu Köprüsü İzmir-Aydın Demiryolu'nun 1856'da başlayan inşaatından sonra 1912 yılında cepheye lojistik taşıma amaçlı kullanılmaya başlanmıştır. Ve hemen Eğirdir Gölü'nün dibindeyiz aslında. Şu an sol tarafa baktığınız zaman gördüğünüz Eğirdir Gölü'nün şu anki sessiz suları 1921-22 dönemlerinde hiç de bu kadar sessiz değildi. Milli mücadele öncesi Anadolu'yu paylaşım planları yapılmış ve uygulamaya konulmuştu. İngilizler, İtalyanlar, Fransızlar, Yunanlılar Anadolu'da Osmanlı hükümetiyle yaptıkları anlaşmalara dayanarak istedikleri gibi hareket etmeye başlamışlardı.
Göller Bölgesi coğrafyasında İtalyanlar işgal faaliyetlerini sürdürüyor, Eğirdir Gölü'nde Fransızlar taşımacılık imtiyazına sahiptiler. Kurdukları Fransız Şimendifer İşletme Kumpanyası'na ait 100 tonluk bir romorkör ve bunun çektiği 4 duba, 50 ton kapasiteli 5 mavna, 30 tonluk bir filika ve 20 kayıktan oluşan deniz araçlarıyla Eğirdir Gölü'nde bulunan 3 iskele arasında 24 saat faaliyet sürdürmekteydiler. İngilizler İzmir, Eğirdir tren yolu işletme imtiyazı ile Eğirdir bölgesindeki sedir ve kasnak meşesi ormanlarını kesip kendi ülkelerine götürüyordu. İngiliz, Fransız ve İtalyan tüccarlarının kurdukları ve Isparta, Burdur, Denizli, Manisa, Uşak illerinde faaliyet gösteren Doğu Halı Yapımcılar Şirketi ile de Batı Anadolu'da halı üretiminin %70'ini ellerine geçirmişlerdi. Göller bölgesinde işgale karşı milli mücadele hareketleri başlamış, İzmir'in işgali ile de ayyuka çıkmaya başlamıştı. İngilizler bir maşa gibi kullandıkları Yunanistan'a tam destek vererek 15 Mayıs 1919 gününden itibaren Yunan ordusunu İzmir üzerine sürdüler. Yunanlılar İzmir'e çıkar çıkmaz çok kanlı olaylar başladı. Tam bugünlerde Isparta'ya gelen telgraflarda aynen şunlar yazılıydı. İzmir, Yunanlılar tarafından işgal olundu. Şehirde katliam bütün şiddetiyle devam ediyor. Kan gövdeyi götürüyor. Hamiyetli olan Allah'ını, vatanını, dinini seven vatan ordusuna imdat etsin. Bu telgrafı ele geçirmiş olan muhabere memuru arkadaşlarımızdan Allah aşkına rica ederiz. Açık olan bütün hatlarda memleketin her tarafına yetiştirsinler. Onlar da gönderdikleri yerlere bizim ricamızı tekrarlasınlar. Namuslarına, vatanperverliklerine, erkekliklerine havale. İzmirli telgrafçılar Yunan işgaliyle ortaya çıkan bu büyük felaketi ardı ardına kesilmeyen tellerle yurdumuzun her yöresine ulaştırmaya başladılar. Mustafa Kemal Paşa bu işgaller karşısında 29 Mayıs 1919 günü tarihe Havza Genelgesi olarak geçen şu bildiriyi yayınlayarak özetle şöyle diyordu. İşgallere karşı protestolar düzenlenmesini, orduların terhis edilmemesini, silah ve cephanenin korunmasını istiyordu. İşgallere karşı Isparta'nın merkez ve ilçelerinde tepkiler başlıyordu. İzmir'deki kanlı olayları Eğirdir'e demiryolu ile gelen yolculardan öğrenen halk bu durumu 28 Mayıs 1919 günü Hızır Bey Camii'nde kılınan cuma namazı çıkışında büyük bir heyecanla lanetledi. Bu işgallere karşı Isparta'da ilk miting 11 Haziran 1919 günü Hükümet Konağı önünde yapıldı.
Bölgedeki ikinci büyük miting 20 Haziran 1919 günü Hafız İbrahim Efendi'nin önderliğinde düzenlenen kasaba ve köylerdeki halkın da davet edildiği silah tutan köylü, kentli, bütün halkın katılıp silahlı bir gösteriye dönüşen toplanmadır. Hafız İbrahim Demiralay'ın İstanbul, İtilaf Devletleri'nin korku veren gücünden ürkmüş, zayıf görünüyor. Yunanlılar yaklaşıyor, tehlike artıyor. İzmir'in işgal meselesini İstanbul hükümetinin siyaset masası değil, Türk'ün kendi kuvvet ve silahı halledecektir diyerek başladığı konuşması sonunda bütün milleti silaha sarılmaya davet ediliyor. Miting sonunda Isparta Mücahitleri Reisi namına Hafız İbrahim imzasıyla çevre, ilçe, nahiye ve köylere gönderilen çok önemli bir duyuru yayınlanıyor. Atlarla en ücra köşelere kadar ulaştırılan bu duyuru ile halk vatan topraklarını koruma görevine çağrılıyor. Isparta'dan, Yalvaç'tan, Keçiborlu'dan, Uluborlu'dan, Şarkikaraağaç'tan Osmanlı hükümetine telgraflar çekiliyor. İhtiyarımız, gencimiz yemin etti. Yunanlıları bu topraklara sokmayacağız diye haykırıyorlardı. İl ve ilçelerde, köy ve mahallelerde kurulan heyeti milliyeler ve müdafaa-i hukuk cemiyetleri ile Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturuluyor. Isparta'da Hafız İbrahim Demiralay, Eğirdir'de Tığlızade İsmail Hakkı bu heyetlerin lideri olarak tarihteki yerlerini alıyordu. 10 Temmuz 1920 günü Hafız İbrahim Demiralay'ın Mustafa Kemal Paşa ve Fevzi Paşa'nın isteğiyle 110 kişilik Ankara müfrezesini ve Eğirdir istasyonunda kendisini bekleyen 700 kişilik Kuvayi Milliyecileri de yanına alarak bunlara Demiralay adını vererek Sarayköy Buldan cephesine gidecekti. Bu birlik 13 Eylül 1921 günü tarihine kadar Demirci Mehmet Efe kuvvetleriyle birlikte Yunanlılarla savaşarak onların Anadolu içlerine ilerlemesini durdurdular. Göller bölgesinin yurtsever halkının Sarayköy Buldan cephesini tutan Kuvayi Milliyecilere çok büyük desteği oldu. Isparta Milletvekili Hafız İbrahim Demiralay, milli mücadelenin hemen başlarında ve bu en kritik, en zor günlerde hem Yunanlara karşı yaptıkları mücadelede hem de yöremizdeki isyanların bastırılmasında büyük yararlılıklar gösteriyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzenli ordular oluşturmaya başlaması üzerine Demiralay bu birliklere katıldı. Hafız İbrahim Demiralay 17 Eylül 1921 günü Mustafa Kemal Paşa'nın daveti üzerine tekrar meclisteki görevine döndü. Cephedeki üstün hizmetleri dolayısıyla kendisine kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası verilecekti.
Milli mücadele yıllarında Eğirdir'in ulaşım yolları merkezi olarak seçilmesinin nedenleri ise şöyleydi. Açıkladığımız ihtiyaç ve durumlardan dolayı bölgemizdeki bütün hazırlıklar, planlar, alınan kararlar düşmanı yurt topraklarından tamamen temizlenmesine göre yapılıyor. Yörede yaşanan çetin kış şartlarına rağmen bu yolların ulaşıma hazır hale getirebilmek için elle, kazmayla Sultan Dağları'nın ve Karakuş Dağları'nın zirvelerinden geçen yollar açılıyor, köprüler kuruluyor. Taşıma işinde kullanılacak halk araçları ile deve, at, katır, merkep toplanıyor. Eğirdir'e gelecek malzemeleri saklayıp korumak için bugünkü İstasyon Mahallesi ve Altınkum plajının bulunduğu yöreye onlarca depo ve ambar yapılmaya başlanıyor. Bütün lojistik çalışmalar buraya yönlendiriliyordu. İlçenin hemen kuzeybatısında cereyan etmesi planlanan savaş bölgesine yakınlığı, Kurtuluş Savaşı süresince işgale uğramamış olması, bunun yanında işgal bölgeleriyle her türlü irtibatın kurulabilir bir konumda bulunması, ordunun et ihtiyacının bir kısmının Eğirdir Gölü'nden temin edilecek olması, Batı Anadolu'yu Orta ve Güney Anadolu'ya bağlayan telgraf ve telefon hattı ile posta dağıtımının en kolay ve güvenilir bir biçimde Eğirdir üzerinden yapılabilir oluşu ve yöre halkının olağanüstü özverisi nedeniyle Eğirdir milli mücadele süresince lojistik destek ve istihbarat çalışmalarında tam bir ulaşım merkezi ve siyaset merkezi durumuna geliyordu. Bunun akabinde ise Eğirdir Ulaşım Hat Komutanlığı kurulacaktı. Genelkurmay Başkanlığı 15 Ekim 1921 tarihli emirler doğrultusunda Akşehir ve Dinar menzil müfettişlikleri ile müştereken çalışacak ve açılmasına karar verilen taşıma yollarını ulaşıma hazırlayarak güvenliğini sağlayacak olan Ulaşım Hat Komutanlığı 18 Kasım 1921 günü kuruldu.
Sakarya Meydan Muharebesi ile Eskişehir Afyon hattına çekilmiş olan düşman güçlerinin bu coğrafyadaki demir yollarımızı istedikleri gibi kullanacak olmaları ordumuzun asker ve mühimmat akışını tehlikeye düşürmüştür. Buna mukabil Sat taarruz planı çerçevesinde Genelkurmay'ın Batı cephesine, Batı cephesinin de 1. Ordu'ya gönderdiği emirle hayati önem arz eden Akşehir Eğirdir, Dinar Eğirdir Antalya menzilinin acilen kurulması Eğirdir Baladız, Dinar Demiryolu hattının düşman tarafından ele geçirilip tahrip edilmesi ihtimali karşısında her tür önlemin alınması şiddetle emrolunmuştur. Genelkurmay Başkanlığı'nın 15 Ekim tarihli emirleri ve 5 numaralı Tekalifi Milliye emirleri doğrultusunda Akşehir Eğirdir Dinar menziline bağlı olarak 18 Kasım 1921 tarihi itibariyle Eğirdir Menzil Hat Komutanlığı kurulmasına karar verilmiştir. Emrolunan birimler ve görev dağılımını derhal oluşturup ivedilikle harekete geçmemiz lazım binbaşım.
Emredersiniz miralayım.
Ve zaman yitirmeden şu birimleri oluşturmaya başladı. Eğirdir Bahriye Müfrezesi, Eğirdir Yakacak Müfrezesi, Eğirdir Menzil Hastanesi, Eğirdir Menzil Hayvan Hastanesi, Eğirdir Temizlik İstasyonu, Eğirdir Mühimmat Deposu, Eğirdir Yiyecek Deposu, Eğirdir Sıhhiye Araçları Deposu, Eğirdir Donatım Yapım Yeri ve Deposu, Eğirdir Haber Alma Merkezi. Eğirdir Bahriye Müfrezesi Komutanlığı kurularak Eğirdir Gölü su yolu olarak kullanılacaktı. Genelkurmay Başkanlığı Afyonkarahisar'ın güneyini düşmanın en hassas ve en önemli noktası olarak gördüğünden seri ve kesin netice almak, düşmanı bu bölgede vurmakla, imha etmekle mümkün olacağını biliyordu ve Büyük Taarruz'un hazırlık aşamasında Batı cephesinin en önemli gücü olan 1. Ordu'nun lojistik desteği için iki yol düşünüyordu. Birincisi, Anadolu işlerinden temin edilen her türlü askeri malzeme ve personel, giyecek, yiyecek, Mersin, Adana, Konya demiryolu ile Akşehir'e getirilecek, Akşehir, Yalvaç, Gelendost karayolu ile Eğirdir Gölü kıyısındaki Höyük iskelesine taşınacaktı. Buradan da Eğirdir Garı'na ve Hoyran Aşağı Kaşıkara iskelesine götürülecekti. İkincisi, yurt dışından temin edilen malzemeler Antalya limanına getirilecek, Burdur üzerinden Baladız'a taşınacak, oradan da demiryolu ile Eğirdir'de hazırlanan depolara konacaktı. Bu çalışmalar tamamlandıktan sonra Batı cephesine giden en kısa ve en güvenilir yol olarak Eğirdir Gölü kullanılacak, deniz taşıtlarıyla Aşağı Kaşıkara iskelesine indirilen malzemeler Karakuş Dağları'ndan açılacak bir yol ile Şuhut'a taşınacaktı. Ulaşımı hızlandırabilmek için Örkenez Höyük arasına dar dekovil hattı döşendi.
Eğirdir Deniz Müfrezesi Komutanlığı tekalifi Milliye emirleri doğrultusunda göldeki tüm kayıkları da bu işte görevlendirdi. Aynı anda Eğirdir, Höyük ve Aşağı Kaşıkara iskelelerinde onarım çalışmaları başlatılarak 200 metre uzunluğunda iskele yapımına başlandı. Hedef günde 400 ton nakliyat yapmaktı. Ocak 1922 yılı başından itibaren Batı cephesinin can damarları olan lojistik yollardan Eğirdir'deki depolara binlerce ton askeri malzeme, yiyecek maddesi, çevredeki dağlardan kışlık odun, hayvan yemi getirildi. 1. Ordu birliklerinin yiyecek ve içecek ihtiyaçlarının önemli bir bölümü Isparta, Burdur, Antalya, Denizli ve Muğla illeri halkı tarafından karşılandı. Başta Eğirdir Gölü olmak üzere yöremizdeki büyüklü küçüklü göllerden tutulan balıklar da başlıca besin kaynağı oldu.
Ben Mehmet Yılmaz Kartal, Eğirdirli'nin İbrahim Ethem Kartal ve Dudu Kartal'ın oğluyum. Babam emekli öğretmen, öğretmenliği sırasında İzmir'e Yunanlılar işgal ediyor. 15 Mayıs 1919. Eğirdir'de babam da arkadaşları hemen Yunanlıları buradan çıkarmak için, savaş yapmak için milis kuvvetleri oluşturmaya başlıyorlar. Ama ne zaman? 22 Mayıs 1919. Yani bir hafta içerisinde bakın öğrenir öğrenmez vatan sevgileri ortaya çıkıyor bakın. Eğirdirli bakın böyle vatanı seven insanlar milis kuvvetleri oluşturarak Nazilli'ye gidiyorlar. Düşmanla savaş etmeye başlıyorlar. Savaş ederken kimin emrine giriyorlar? Efelerin emrine giriyorlar. Sivil halk da önemli rol oynuyor şimdi. Mesela Adalılar kayıklarıyla Gelendost ve Avşar istasyonlarından oradan cephane, yiyecek, içecek taşıyorlar. O efendim kayıklarla efendim istasyona getiriliyor. Orada bir daha önce Cihan Savaşı zamanında bir bahriye kurulmuş. Ninelerimiz, hatta amcalarımız, amcamlar küçük. Onlar filan anlatırlardı. Diyorlar ki biz diyorlar burada diyorlar parada topladık diyorlar. Parada gönderiyoruz çünkü diyor silah alınacak, şu alınacak, bu alınacak. Yalnız bak yiyecek, içecek değil. Parada göndermişler, yiyecek, içecek göndermişler. Gönderirken ne oldu?
İstasyona mutlaka gidecek. İstasyon vasıtasıyla gönderilebiliyor artık bizim istasyon İstiklal Savaşı'nda çok büyük hizmetler yapmış.
Anadolu toprakları her dönemde bazı badireler atlatmıştır. Bunlardan birincisi 1071 Malazgirt Zaferi, ikincisi Anadolu'nun Türkleşmesinde ve tapusunun alınmasında sağlanan Miryokefalon Zaferi ve arkasından ise gerçekten Bizansların sürekli göz diktiği ülkemizde Büyük Taarruz'dur. Taarruzda Isparta ve Gelendost bölgesinin önemi ise Eğirdir Gölü üzerinden yapılan mühimmat taşımacılığında kadınların rol alması ve bu bölgeden savaş bölgelerine mühimmatın sevk edilmesidir. Dolayısıyla Anadolu'nun her köşesinde insanların emeğinin olduğu gibi Isparta ve Gelendost'un da emeğinin büyük iskelesinden büyük bir özveriyle sağlandığı kanısındayız.
Ben Doktor Önder Yiğitbaşı, Eğirdirliyim. İlk tepkilerini veren illerden birisi de Isparta'dır. Büyük amcam Nazilli Kongresi'ne katılıyor, Hacı Ahmet Ağa. Babamın küçük amcası Süleyman Sükûti Yiğitbaşı, bu kitabın yazarı, Nazilli'de PTT müdürlüğü yaparken Nazilli'nin de işgali üzerine Eğirdir'e geliyor ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından Eğirdir Menzil Hattı Posta Müdürlüğü'ne atanıyor ve Eğirdir burada çok büyük bir önem kazanıyor. Sarayköy'den, Denizli'den Eğirdir'e kadar olan hat bizim elimizde. Dolayısıyla nasıl taşınacak? Bu kadar silah, erzak bu kanılarla Bozanönü'ne kadar geliyor. Demir yoluyla Eğirdir'e kadar yükleniyor. Eğirdir'den bizim kadınlarımız, anamız, ninelerimiz. Çünkü ortada erkek kalmamış. Hepsi cephelerde. Çocuklar, yaşlılar, hepsi bu bütün bu yüz binlerce levazım eşyası, bütün bu iaşe, ibade, levazım eşyası, mühimmat, bunlar Eğirdir iskelesinden Höyük, doğudaki Yalvaç Höyük iskelesine, batıdaki aşağı Kaşıkara iskelesine taşınıyor. Oradan Akşehir hattına, Şuhut hattına gidiyor. Taarruzun ana noktası burasıdır. Savaşta lojistik desteği vermek durumundayız. Cepheye asker göndereceksiniz, mühimmat göndereceksiniz, levazım malzemesi göndereceksiniz, lojistik destek yaralıyı ne yapacaksınız? Yaralılar için de hastaneler yapacaksınız. Hastaneleriniz yetmiyorsa çadırlarda sahra hastaneleri yapacaksınız. Elimizdeki işte bakınız şu fotoğrafı gösteriyorum. Kurtuluş Savaşı'nda hekimlerimiz Eğirdir'de, Isparta'da sahra hastaneleri kurdular. Biz bugün bu topraklarda hür, özgür, refah içinde yaşıyorsak o geçmişe borçluyuz. Bunları yapanlar işte bu bizim atalarımızdı, sizin atalarınızdı.
Büyük mücadelelerden sonra biz bugüne geldik. Bunun kıymetini çok iyi bilmemiz lazım çocuklar.
Büyük taarruzun zaferle sonuçlanmasında Eğirdir'in, Eğirdir Gölü'nün gerçekten çok ayrı bir yeri ve önemi vardır. Ege'den Alsancak Eğirdir tren hattıyla en güvenli yer olarak bilinen Eğirdir ilçemiz İç Anadolu'ya ve Afyon bölgesine mühimmat ve cephanenin ulaştırılmasında önemli bir misyonu götürmüştür. Burada hem güvenlik güçlerimiz hem bölge halkımızın çok özverili çalışmalarını tarih bilgilerinden görüyoruz. Bizler de bu duygu ve düşüncelerle ilçemizde bir komando müzesi kurulması, ayrıca beyaz şeritli İstiklal Madalyası'nın ilçemize verilmesi yönünde çeşitli çalışmalarımız var. Tüm tarih hocalarımızın, üniversitelerimizin, bakanlıklarımızdaki arşiv kayıtlarını derleyerek özellikle Kurtuluş Savaşı'nda Büyük Taarruz'daki Eğirdir'in özverili çalışmalarının da gelecek nesillere aktarılması yönünde çalışma içindeyiz.
Üzerinde bulunduğumuz bu demiryolu köprüsü ve Eğirdir tren garı 6 Mart 1930 tarihinde Ulu Önder Atatürk'ün Eğirdir'i ziyaretinde kullandığı bir köprüdür, demiryoludur. Atatürk Eğirdir'e girdiği zaman Eğirdir Gölü manzarasını gördüğünde ne muhteşem manzara diyerek treni durdurmuş ve sabah saatlerine kadar trende burada kalmıştır. Daha sonra sabah saatlerinde Eğirdir tren garına geçmiş ve Eğirdir halkı tarafından coşkuyla karşılanmıştır. Eğirdir Bahriye Müfrezesi'nin Antalya yoluyla yapılan ithalatı Batı cephesine ulaştırmadaki büyük gayretleri kayda değerdir. Bu faaliyetlerin nihai zaferin kazanılmasında payı büyük olmuştur. Fahir Atabek, Harp Tarihi Daire Başkanı. Isparta Livası'nın vatan hususunda gösterdiği fedakarlık teşekküre şayandır. Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal.